Sevgili Zeytinburnu hemşehrilerim, otuz bir Mart seçimleri partimizin büyük bir üstünlüğüyle tamamlandı. Geride bıraktığımız beş yıllık dönemde Cumhuriyet Halk Partisi olarak sosyal demokrat ve halkçı belediyecilik anlayışımızla ve başardıklarımızla vatandaşlarımızdan güven oyunu almış olduk. on üç Şubat tarihinde Zeytinburnu Belediye Başkanı adayı olarak açıklandığımda pek çok Zeytinburnu hemşerimiz için yeni bir yüzdüm. kırk yedi gün boyunca çarşı, pazar, esnaf, dernek, vakıf ve daha pek çok yerde ziyaretlerde bulundum. Hemşehrilerimize ve önce kendimizi ve projelerimizi, sonra da Zeytinburnu'nun mutluluk planını anlattım. Ortak hayallerimizi paylaştım. Hep güldüm, hep samimiydim, hep gerçekçiydim. Geleneksel siyasetçi anlayışıyla gerçekleştirmesi zor vaatler vermekten imtina ettim. Sesimi ulaştırabildiğim, elini sıktığım, kucaklaştığım pek çok hemşerimizden büyük bir ilgi ve destek gördüm. Az bir farkla da olsa Zeytinburnu'ndaki seçim maratonunu maalesef geride bitirdim. Tüm adaylar açısından oldukça centilmence geçen yarışın sonunda belediye başkanı olarak seçilen Sayın Ömer Arısoy'u tebrik ediyor ve Zeytinburnu'na hizmette başarılar diliyorum. Bununla birlikte Zeytinburnu hemşehrilerimizin sevgisini ve güvenini kazanmayı başardık. Sizlerin tabiriyle Zeytinburnu çocuğu olmaya ve Zeytinburnu'na layık olmaya, bu konuda verdiğim sözlerin arkasında durmaya devam edeceğimi açık yüreklilikle söyleyebilirim. Bu mücadelede benimle birlikte emek veren tüm parti örgütüme, ekip arkadaşlarıma, aileme ve eşim Kübra'ya sonsuz teşekkürler ediyorum.